Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Kongre Merkezi'nde düzenlenen genişletilmiş il başkanları toplantısında yeni asgari ücret hakkında açıklamalarda bulundu.
iki bin yirmi altı yılı için yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklanan yeni asgari ücretin işçi ve işverenlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Böylece net asgari ücret geçtiğimiz yıla göre yüzde yirmi yedi oranında artmış oldu. Ayrıca geçtiğimiz yıl bin lira olarak uyguladığımız asgari ücret desteğini önümüzdeki yıl bin iki yüz yetmiş lira olarak uygulamayı sürdüreceğiz. Bundan sonra da emekçimizin, çalışanımızın, işverenimizin velhasıl seksen altı milyonun her bir ferdinin yanında olacağız.